Köy, Karalar köyü mü neydi?
Hayır.
Eliyoköy, Eliyoköy.
Şu ilerideki Eliye köy.
Eliyoköy, Çeştepe.
Şurası. Orası Çeştepe.
Orası Yeniceköy. Elikoğlu Yeniceköy. O ikisi yan yana.
Ha, Eceköy, Yeniköy. Evet, şunların ikisi.
Şura mı Yenice?
Yo, yo, üstte üstte.
Eliyoköy, Çeştepe.
Peki mi Yenice?
Hı.
Şu
Çobankaya oldu.
Bağışılı, Bağışılı, Bağışılı.
Bu Bağışılı yani Çobankaya dediğimiz köy.
Kalabalık yer Bağışılı.
arkası şey Boyabat.
Boyabat. Şabanların köyü o, Karşı köy.
Şabanların köyü evet.
Hı.
Evet.
Orası Kabalma. Yine Boyabat'a bağlı. İşte Boyabat'a giden yol bak oradan doğru çıkıyorsun.
Bak ne kadar şey yapmışlar buraya, silah atmışlar.
Onların önünden böyle direkt gidiyorsun.
Boyabat o tarafta mı?
Tabii böyle gidiyor. Şurada.
O zaman Karadeniz böyle. Yok.
Şu tarafta.
Ben tersini döndüm ya. Niye öyle ya? Güneş böyle doğuyor.
Karadeniz bura abi. Kuzey buraya.
Böyle doğuyor güneş.
Hayır. Güneş buraya doğuyor abi. Güneş oradan doğuyor.
Burası Çobanlar işte diğer adı.
Burası batı, bura doğu.
Doğuda Karadeniz'in ne işi var? Kuzeyde
Bağışlı.
Kuzey burada.
olması lazım.
Doğu Karadeniz ama.
Öyle kuzey.
Ha pardon. Şurada şurada.
Ya ne yapıyorsun ya?
Doğru doğru. Doğru doğru.
Aa.
Çocuklar, Karadeniz orası.
Şurası Karadeniz. Karadeniz şurası.
Orası, orası.
Şu dağların arkası Karadeniz he.
Bakın şey Harun Bey. Buradan başladık. 3 gün 3 gece şu Sivri Tepe'nin oradan İnebolu'ya gittik. Oradan vapura bindik gittik şeye.
Yürüyerek mi gittiniz?
Yürü.
Yürüyerek 3 gün 3 gün 3 gece.
Hadi ya.
Yalın ayak. Bu ayaklarım yalın ayaktı.
Vay vay vay.
Bu ayaklarım yalın ayak.
Şu yukarısı köy Kabal.